İkolojik'ten selamlar. Yepyeni videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum dostlar. 30.000 aboneden sonra sizlerin istediği bir challenge'a ben katılacağım dedim. Sizlerden yorum istedim ve en çok like alanı yapacağımı söylemiştim. 5 CLOVE vs 5 BRİMSTONE garip bir şekilde en çok like alan yorum oldu. Ve siz isterseniz de ben yapmaz mıyım? Tabii ki yaparım. Uzun süredir challenge videolarına katılmıyordum. O sebepten dolayı çok heyecanlıyım arkadaşlar. Sürçülisan edersem kusura bakmayın. Siz de acaba benim katıldığım challenge'ları seviyor musunuz, sevmiyor musunuz? Onu da bu videoda hep beraber görmüş olacağız. Ve daha çok challenge videosunun gelmesini istiyorsan, daha büyük kitlelere ulaşabilmemizi istiyorsan, çünkü ne kadar çok kitleye ulaşırsak o kadar enteresan challenge'ları kanalda oynatabiliyoruz. Abone olursanız çok sevinirim. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Arkadaşlar 5 CLOVE vs 5 BRİMSTONE videosuna hoş geldiniz. 30.000 abonede challenge'a ben katılacaktım biliyordunuz. En çok like alan yorum 5 CLOVE vs 5 BRİMSTONE olduğu için CLOVE takımında let's go diyoruz. Bakalım iki haritadan oynayan bir mücadele yapacağız. Büyük bir harita seçmek istedik çünkü hani dedik her taraf smoke olacak, zaten enteresan şeyler olacak. Bakalım başımıza neler gelecek, çok heyecanlıyım. Bu arada benim de katıldığım biliyorsunuz ilk challenge, heyecanlıyım.
Ben bir de döndüm.
Oo, ağzıma direkt vurdu.
Site var.
Nice.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Anti anti anti.
Eko mu yapalım?
Hayır hayır, eko yapmayalım, gel. Shorty alın abi.
Operasyon.
Tamam bak, operasyon yapıyoruz.
Bakalım şeyleri.
Arkadaşlar bak, ben buraya ve buraya işaretliyorum. Herkes smoke atacağı yeri işaretlesin. Ayrı bir noktayı, tamam mı? Bütün her yeri smoke atıyoruz.
Gidelim kankiler. Sesleri salıyorum.
Smoke olmayan her yer smoke, short ilerle. Let's go.
Geliyor. Tut.
Oh! Helal, al silahını. Vurun onu.
Oo, iki mid var.
Nice.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kör oldum.
Al Spectre ile aldın, oynadın leash. Hadi sen de bu el.
Bizim smoke'ları bekle istersen.
Anti.
Bekle.
Bence şey yapalım ya, bir midden oynayalım, gelin shift.
Evet.
Ben de tüpten gideyim mi?
Sayda giremiyoruz.
Okey git.
A mı gireceğiz, B mi gireceğiz?
Gizlice bakmak yok.
A gireceğiz.
Tüp bakıyor.
Sis atıyorum. Sesleri salıyorum. Düz 20.
Helal.
Çok iyisin.
Yakala.
City'den dönen yok.
Nerede oğlum bunlar? Tüp arkamız mı geliyor?
Bitmiyorlar galiba.
Olabilir. Yok yok.
Üstü kalsın.
Main smoke'unu yenileyim mi?
Vurdum.
Gençleştim resmen.
Bir düşman kaldı.
Main'i vurdum. Main'e smoke.
Gizlice bakmak yok.
İnfosu var mı?
Smoke içinde biri var galiba.
Nice.
Abi kaç tane smoke var orada?
Bu nasıl başlar?
<laughs> Çok çok fazla smoke var.
Önümü göremiyorum. Bir de Breeze'deyiz
<laughs>
Batırdılar.
yani.
Bak gel gel gel, 5 tüp gideceğiz, tamam mı?
Bir yerden çıkmalarına izin vermeyin.
Gel gel gel, 5 tüp.
Bas git.
Nice. Koş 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 koş. A'yı hızlandır.
Gizlice bakmak yok.
Aç kapıyı, aç kapıyı.
Ya bu kapıdan geçelim.
İki alıyoruz.
Ha şöyle.
Helal.
Gençleştim resmen.
Gel kur. Bir tane smoke içi var.
A'da düşman görüldü.
80 City.
Bir düşman kaldı.
Burada burada.
Buradan site'de o. Abi çıktı smoke.
Nerede lan?
Nerede oğlum bu?
Abi yine yer değiştirmiş.
<laughs> Oğlum adamı
Helal.
Eline sağlık abi.
bulamıyorum.
Sesleri salıyorum.
Bu molly attı ya eşek buraya. Bekle molly bekle.
Sis atıyorum.
Aha şeyde biri var.
Geliyor.
Smoke'tan deniyorlar ya. Ben lurk'a bakacağım.
Tamam dön, dön buradan, dön buradan, dön.
İki vurdum abi.
Gizlice bakmak yok.
Arkaya.
Bir düşman kaldı.
Hazır.
Oy.
Let's go takım. Yine judge alın. Tamam bak.
Ama
Bunlar ne yapıyor? Main'e molly atıyor. Şeriflerle bizi vurmaya çalışıyorlar değil mi?
burası.
Mid'den oynarız.
Evet.
Aynen öyle bak. Şöyle bir yol yapıyoruz kendimize. Bir tane şuraya smoke.
Burası.
Bir tane şuraya smoke.
Burası.
Tamam mı?
Burası.
Şöyle bir yol yapıyoruz backside'a doğru.
Operasyon devam.
Gizlice bakmak yok.
Ben top mid'i smokladım. Nice.
Ben de tüneli smokladım.
Sesleri salıyorum.
Koş tamam.
Sesleri salıyorum.
Aha.
Gizlice bakmak yok.
<laughs> Koş koş.
<laughs>
Neredeler?
Ana smoke içi öldüm.
Bende.
Spike B'de düştü.
Biri lurklemeye çalışıyor yine.
Neredeler lan?
Af.
Nerede? Bulamıyorum beynin içinde. Aha side içi helal.
Sis atıyorum.
City 1.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
<laughs> Dur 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 dur.
Gençleştim.
Onu vurma, onu vurma, onu vurma, dur.
Gizlice bakmak yok.
Bıçaklayabilir misiniz?
Let's go!
Burası. Sis atıyorum.
5 tüp, 5 tüp.
Burası.
Arkadaşlar tüp gelin, tüp gelin.
Geliyoruz geliyoruz.
Bir dakika orba aldım geliyorum abi.
Aa sağ yakın.
Oo ödüm koptu.
Helal.
Sağa yakınmış.
Kapıyı açıp girelim mi?
Sesleri salıyorum. Gizlice bakmak yok.
Aç kapıyı.
Yakala.
Açıyorum.
Smoke'larınızı düşün.
Ben öldüm muhtemelen.
Daha hazır değil. Sesleri salıyorum.
Çektim yolu.
Oluyor.
Kolaydı. Gizlice bak.
City 2 vardı galiba.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa.
Smoke içi var.
Geçpo değil ama.
Spike A'da düştü.
Gittim mi sandınız?
Aldım ben, bekle. B smoke'un içinde biri var şu an.
İkolojik gameplay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Taşıyıcımız düştü.
Bir düşman
Bu burada bir
Ultim hazır.
kaldı.
Al.
yerde.
Çok iyisin abi.
Nice!
İkolojik.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederim.
Abi çok iyi one tap attım.
Bunlar nereye gelir ya? Bir tane tüp garanti gelir. Ben mid...
Bence ilk turdan dağınık oynayacaklar.
Evet, ilk tur bir de dağınık oynayalım. Ben mid kontrolünü almaya çalışacağım.
Hepsi be.
Hepsi mi be?
Çok iyi.
Hadi.
Sağ, gel, Strong sana gelsinler, sana gelsinler.
Biri side'e geçmiş.
Pencere ön var, bir de side'a girdiler bu arada.
Beraberiz.
Dolduruyorum.
Gel short'a double pick.
Tamam, Spike bizde, Spike bizde, Spike bizde.
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Aa ölüyor.
Sis atıyorum.
Sağım vurdu beni.
Tam molly geldi bize.
Gizlice bakmak yok.
Bir düşman kaldı.
Ya bit artık.
Helal.
Oh.
Nerede o?
O da orada bir yerde, dikkat edin.
Site olabilir.
<laughs>
Ayakta
Ah, smoke
Smoke içinde.
kalan son oyuncu.
içi.
88. Spike'ın üstüne de atabilirsin.
Gizlice bakmak yok.
Aa.
Line-up'ı var.
Aa.
Aa! Line-up'ı varmış Brimstone'un.
Korktum.
Ben mid kontrolünü aldım.
B'yi smoke'layan var.
Ben orba alacağım. Yok burada.
Pompalı mı oynuyorlar?
Info var mı?
Yok. O bende. B main en az iki var.
B main dolu.
B main okey.
Yük kalmadı.
Saldırın.
Bir kişi kalırlarsa çizmeye gidelim.
Bunlar pompalı olabilir ha. Nerede?
Bu bekliyor gibi.
Ya eşek solda. <laughs> Ya lan bloklamayın, nerede? Bitti mi?
Gençleştim resmen.
Silah aldı mı?
Galiba.
Almadı. Bakayım vardı zaten.
Bir düşman kaldı.
Ya vuracaktım onu.
Bıçaklamaya gidecektim ben onu ya.
Dur dedim.
Bir dakika bir dakika, durun durun, infosunu alalım.
Kesti.
Bekle, toplu beraber geçsiniz, infosunu alalım, bıçaklayalım onu. Gel buraya gel, buraya gel.
Burası
Ben de onu.
Nerede lan?
Çizim çizim çizim.
Aslında.
Aa.
Abi.
Hayır.
One enemy remaining.
Oha.
30 seconds left.
Arkan arkan arkan.
Helal be.
Ne oluyor lan? Olsun olsun çok güzeldi.
Abi.
Nasıl altımda o?
Döndüm bir baktım adam orada böyle bekliyor abi
Dört kişi bıçak denedik olmadı.
<laughs>
Şerif'le ya.
Sis atıyorum.
Shift'in basıyorlar.
Yük kalmadı.
İmdat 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 imdat. Bir tane vurdum, kaçtım.
Gizlice bakmak yok.
Adam üstümden geçiyor.
<laughs> Ya eşeğe bak. Aa, Spike bizde.
Spike A'da düştü.
Spike A'da.
Spike bizde, Spike bizde, gel.
Dolduruyorum.
Birini gördüm bu arada. Diğerini öldü.
Gizlice ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Sis atıyorum.
Arkamız gelebilir mi? Nerede o?
Gelebilir.
Son 30 saniye.
Ama bilir.
Ya gıcık ya.
Her yer olabilir şu anda.
Ben Aha burada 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 burada, sıkamadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa. 40 vurdum.
Tek tabanca.
Evet.
Lan nasıl ya? Geldim B'ye.
Oy.
Helal.
Dolduruyorum.
Adam.
Solumuz var mı?
Ay.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Aa.
B'de
Helal.
Let's go!
Ne oldu lan?
Vuruyoruz ha oğlum, Clove main. Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Clove'u gerçekten mainlemeyi düşünüyorum.
Leşe.
Haberiniz olsun. Yani son zamanlarda da sadece Clove oynuyorum.
Leşe.
Yayınlarda falan da Immortal'a kastık biliyorsunuz.
Aşkım böceğim bir tanem.
Only Clove mekanik yapıyoruz.
Gel bir gel.
Info var mı?
Info yok.
Oo, buradalar buradalar buradalar.
Oo, mid var galiba.
Sis atıyorum.
Mid'den tünel
Geliyor tut.
Lan beni bloklama.
geçtiler büyük ihtimalle. Dikkat edin.
Gittim mi sandınız?
Bir vurdum. Mid var.
Lan ne yapıyor? <laughs> Nereye zıplıyor?
Bir düşman kaldı.
Sol.
Of 120.
Spike ortada düştü.
Vurdu beni de 40. Nasıl 120 lan?
Abi ben öldüm tekrar doğdum ya.
Ha.
Başkası 120'ymiş.
Ha. <laughs> 120 diye koştum çocuğun üstüne.
Sesleri salıyorum.
Aha buradalar.
Bura var.
Hyperlox duydun. Hepsini vuracağız. Hepsini vuracağız. Gel. Koş.
Allahu Ekber.
Birini vurdum. Ultim hazır. Yakala. Crit attı.
Burada iki kişi var.
Gençleştim resmen.
3.
Diğerleri nerede? Tüpte de değil.
Kayıp.
Dağınıklar. B olabilirler. B olabilirler.
Bir düşman kaldı.
Onu da vurdum. Sal.
Bu üç.
Sal bana sal. Aa burada. Vuramadım. Ultim var.
Gittim mi sandınız?
Bıçakla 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 bıçakla.
Ya ama!
Helal. <laughs> Ya bıçaklamadınız mı?
Olmaz ki böyle. Çaklayamadım.
Taktiği veriyorum.
Yapmayı özledim.
Bak hiç beklemeyecekleri bir şey yapacağız, tamam mı? Bak şu
Ne yapacağız?
Burası.
şekilde smokluyoruz, tamam mı? Ve B main'e. 5 judge koşuyoruz.
Short'u.
Sesleri salıyorum.
Birinin yaşını çaldım.
Bir tane vurdum.
Gençleştim resmen.
<laughs> Ya nerede?
Spike B'de düştü.
Kalk kalk, ultim var, nice.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bıçak.
Çizelim mi?
Tamam, şimdi yaşadıklarımı
Nice. Elinize kolunuza sağlık.
Savunucular kazandı.
Arkadaşlar ilk maçın skor tablosu böyle. 21 kill'imiz var. Clove main diyorum ya sana. İkinci maça da geçeceğiz. Bu sefer biz saldıran başlamıştık. Biz savunma başlayacağız. Brimstone takımı saldıran başlayacak. Bakalım neler olacak. İkinci maçta görüşürüz. Bu arada ikinci maça geçerken hala like atmadıysanız like atarsanız ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Bu küçük hatırlatmalar çok faydalı oluyor. Beni maruz görün. Abone olursanız çok sevinirim. Let's go arkadaşlar, ikinci maçta karşınızdayız. Go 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 diyorum. Bu sefer de Heaven haritası açtık. Biz savunan başladık. Onlar saldırı başlıyor. Bakalım başımıza neler gelecek.
Geliyor, tut.
Nice.
Gençleştim resmen.
Lan ne oluyor?
Kolaydı.
Oha.
Dolduruyorum.
Ne oldu? Aa, 3 kişi aldım. <laughs> Geldi bana öldü.
Dört
Oha.
<laughs>
etti. Ultim hazır.
Helal.
Yakala.
Ne olduğunu anlamadım.
Gittim mi sandınız?
İmdat imdat imdat.
Abi yerine doğumu açmış ya.
Bir düşman kaldı.
Burada kanı yeter.
Of.
Spike ortada düştü.
Yanlışlıkla bela attım. Çok kill aldığım için ultim geldi.
Aslında bronz bozuldu.
Sis atıyorum. Yük kalmadı.
Abi galiba 40 vurdum. Hangisine vurdum bilmiyorum.
Muhtemelen seni bekliyor çünkü oynamadı hala sayıda.
Evet abi burada burada.
Ba.
Let's go.
Helal.
<laughs> 7 kill aldım yanlışlıkla bir roundda. <laughs>
B girdi.
Tamam. Bu ne lan?
Sis atıyorum.
B'yi full smokelayabilir miyiz?
Her yere attım ben.
Sis atıyorum.
One way falan attım.
Oo.
Daha hazır değil.
Spike yerleştirildi.
Oy helal.
Hedef yerde. B'de gençleştim.
C çek abi istersen kalkan gelir.
<laughs>
Gençleştim resmen.
Vandal var yani.
Base'de biri var lan.
Abi smoke attım.
Nerede bunlar?
Şu an.
Sisleri salıyorum.
Main'deler.
Ay vuramadım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Yok. Ayakta kalan son oyuncu.
Evet, base'de biri var.
Adamları bulamadım ki.
Oy! Adamlar main'deydi.
Ben attım ya, vuramadım.
Hepsi şeyde miymiş? Pencere tarafında mıymış?
Evet.
Ölümsüzlüğün.
Abi şu pencereye biri Q atsın, Odin tarayalım.
Efendim. Aa mantıklı. Tamam ben
Alıştı.
Burası.
atıyorum Q'yu.
Geliyor, tut.
Tutmadı iPlux.
Ya bir taktik yaptık.
<laughs> Aa o da sıkıyor.
Onda da gelmediler. Göster.
Alayım mı ben abi?
Daha hazır değil.
Double
Nerede bilmiyoruz. Info yok.
Dolduruyorum. Düz 20.
Vurdum bir.
Ultim hazır. Dolduruyorum.
Ben pushlayacağım bu smoke'un içine ya.
Geliyor, tut.
biri A'ya gitsin.
Pompalı duruyor.
Gittim mi sandınız?
Oy, Eco gameplay.
Silahımı al. Ha, almamış.
Bence ben koşarak vururum ya.
O kaçar.
Ya!
Ben de.
Abi yine ölecektin ya da yine
Son
Evet evet.
ölecektin.
30 saniye.
Bunlar nereye gelecek acaba? Hiç A gelmediler. Bu el gelirler mi A
Evet 2A gelmedi.
Kazık
Ay,
ya?
çaktım, gitmiyorum.
ben bilmiyorum. O pompalıyı sıkışırız diye korkuyorlar muhtemelen.
Muhtemelen.
Şimdi A mı?
Yakala.
Neresi? Info var mı?
Şu an yok abi.
Sis atıyorum.
Yok.
A var.
A ya da B'den ses al.
Windows'da duydum.
Window var.
Sis
Spike ortada
Bu
atıyorum.
düştü.
nerede? Nerede bu?
Nerede? Ha, adam kendi kendine ölmüş.
Adam
Ulti demiş.
Aha buldum.
Ve biri daha gitti.
<laughs> Oğlum şey çok güzel ya.
Oy, top frag Eco.
<laughs> Judge'la adamları delirtmek
Ne taraftan?
Adama Odin'le 10 vurmuşum.
çok güzel.
Ben ikisini de
Ya
C C C C C C C.
çok seviyorum.
Sis atıyorum.
Lotus idare ediyor da Breeze çok kötü.
Pearl çok kötü ya.
Oğlum benim pompalım nasıl 147 vurdum o 154 ya. Benim pompalım niye daha güçsüz ya? Nerede lan bunlar?
Evet hocam. A var.
Her yerde olabilirler diyecek.
Vurdum.
Helal.
İki vurdum.
Birini vurdum. Ultim hazır.
Base olabilir mi? Yok. T-spawn. Window belki. Nerede lan bunlar?
A'ya geçmiş olabilir biri.
Yakala.
Ha A short.
Base'e baktınız mı?
Base'e baktım. A kuruyor.
A kuruyor.
Her yeri smoke'la.
Spike yerleştirildi.
Gittim mi sandınız?
İmdat imdat imdat.
Pompalı tutuyor.
Bir düşman kaldı.
Bence smoke'tan olabilir.
Bana salsana, öldüreyim onu. Bana sal. Nerede? Info var mı?
Short'taydı galiba en son. Geçti değil ama.
Ölüyorum.
Ah.
Bıçak atabilirsek aa kendini
Oğlum öleceğim lan.
Lan
kesmiş.
Öleceğim lan.
Molly öldü.
Nerede? Molly'e mi öldü?
Kendini öldürdü.
Adam kendini öldürmüş.
Ya ama ben öleceğim.
Kendini öldürdü.
<laughs>
Hani sana ace vermemek için
Adam kendini öldürdü ya.
Sis atıyorum.
Aa bu sefer onlar yapıyor.
Sisleri salıyorum.
Lan.
Sisleri salıyorum.
Ne
Ne oluyor?
pompalılar.
oluyor?
Bilmiyorum.
Kapıyı bulamıyorum.
Göremiyorum hiçbir şey.
Gizlice bakmak yok.
Sağda adam. Aa birini vurdum.
Yerde
Sol var, sol var.
Vandalım var.
Yakında sol köşeye pustu.
İki vurdum.
Neresi helal.
Gençleştim
Base'e git.
Abi rakip
resmen.
Base'e git.
base'deyim ben, bir ne oldu?
Base'e git. Base'e git.
Abi ben base'e spike yerleştireceğim bir dakika.
Tamam base'e git.
Arkamız geliyor abi.
Kuruyorum abi.
Tamam dur dur, base'de chill takıl, tamam mı? Tamam, AFK taklidi. Base'de AFK taklidi. AFK diyorlar. Bize AFK diyorlar. Biz sizin base'de AFK'yız lan.
Ya base'de AFK taklidi yapıyorlar.
Sizin base'de AFK var yazsanıza.
Bizim base'de AFK'lar yani. Dur bir gideyim vurayım.
Ya.
Ayakta kalan son oyun.
Ya.
Operasyona geldiler.
<laughs> Vuramadık.
Aldım bu arada ben.
Sesleri salıyorum.
Alele 1200 VP.
<laughs>
Ah lan.
Enti.
Ve çalışırken kafayı yakmayın ha.
Herkes bir pompalı alsın.
Evet.
Side'a giriyoruz ama sadece iki tane smoke'unu kullansın.
Gözünde
Plant alıyoruz, Spike'ın üstüne etrafına her yere smoke atıyoruz. Side'da pompalılarla smoke içinde bekliyoruz side'da.
Tamam. B'de yapalım ama onu. B'de güzel yaparız onu.
Evet B daralan.
Tamam.
geliyor tut. Sis atıyorum.
Aha tamam şimdi.
Gizlice bakmak yok. Kuruldu. Düz 20.
Allahu Ekber.
Gizlice bakmak yok.
Nerede oğlum bunlar?
Adam
Şak diye.
<laughs>
backside'de.
Gençleştim resmen.
Gençleştim resmen.
Smoke var mı şuraya önüme?
Burası. Sis atıyorum.
Kalmadı. Ne?
Elimizde yok.
Hayır.
B'de gençleştim
Vurdum bir.
Bir düşman kaldı.
resmen.
Nasıl koşuyor?
AFK.
Dolduruyorum.
Heh.
Değil değil.
Are you sure?
Ayakta kalan son oyun.
Hayır hayır değil.
Geldim.
Aa değil.
Smoke var mı?
Sis atıyorum.
Var.
Hadi smokeçular.
Sis atıyorum. Gizlice bak. Ah, ultim.
Yes.
Let's go!
Helal lan abi.
Helal.
Abi taktik işe yaradı.
<laughs> Aynen öyle.
Sesleri salıyorum.
Allahu Ekber.
Ya üf.
Oğlum bir sürü...
Under'dayız.
Lan ne yapacağız?
Dolduruyorum.
Ben şuraya kuruyorum çaktırmadan.
Ne oluyor? Yanınızda biri var.
Taş.
Birileri var burada.
Spike kuruldu.
Ben short'a gelmişim. Ne oluyor oğlum?
A'da düşman görüldü.
İmdat.
Nasıl say?
Heaven var. İmdat.
Çok iyisin.
Heaven'a vurdum.
Site'de biri var.
<laughs> Aa, site'de biri var.
Bir düşman kaldı.
Vurdum.
Atma atma. Gerek yok.
Aha öldü.
Nerede lan? Nerede? Nerede?
Dolduruyorum.
Aa, bıçak bıçak
Aa vurdu beni.
<laughs>
bıçak.
Helal.
Ya bıçaklasaydık ya.
Ben de yakala.
Hayır.
Oy!
Hayır ya.
Oy hileyim.
Spike kuruldu.
Hilesin abi.
Sis atıyorum. Yakala.
Kaç lira?
O bunu da vurdum. Ultim var.
Hayır ya.
Gittim mi sandınız?
Doğma doğma. Top direkt çalacağız.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Onu da vurdum.
Bana bıçak.
Çizelim.
Nerede?
Çizelim.
Bıç bıç bıç
Çizelim.
Bıçakladın ya.
bıç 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 bıç.
Bıç.
Helal.
Bıç bıç.
Ben.
<laughs> Arkadaşlar ikinci maçımızın da skor tablosu bu şekilde.
<laughs>
Vallahi çekerken çok eğlendim. Hakikaten umarım siz de eğlenmişsinizdir. Uzun süredir gameplay videosu çekmiyordum. O yüzden sürçülisan ettiysem kusura bakmayın. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeni bir de yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.